Evet, selamlar. Bugün e, daha önce yaptığımız işte hayat boyu on klon, hayat boyu on designer videosundan sonra bugün de hayat boyu on niş parfümü çekeceğiz. Bu listeyi yaparken liste işi biraz zor. Birçok tepki gelebiliyor, birçok şeye gelebiliyor. Şimdi bu öncelikle o yüzden bu listeyi nasıl yaptığımı söyleyeyim. Bu liste benim en sevdiğim on niş parfüm listesi değil. Bu liste eğer ben on tane niş parfüm alacak olsam hangilerini alırdım listesi. Yani bir denge yapmam lazım. Nedir? Bir mevsim dengesi, kullanım alanına göre bir denge gibi bir e, şeyi gözetmem lazım. Dolayısıyla on tane seviyorum ben, on tane yazlık doldurayım. Değil. Bunun bir tık dengesini gözettiğim bir liste. Onu göz önüne alın. Bir de e, her videoda şey oluyor böyle Louis Vuitton'ları böyle e, işte designer niş vesaire hangisine koyalım muhabbeti oluyor. Şöyle yapacağım. Aslında hangi Louis Vuitton'u koyduğumu söyleyeceğim ama e, Louis Vuitton tercih etmeyecek için, nişler için, niş, yani Louis Vuitton'u nişten saymayanlar için de bunun benzerine olanı e, söyleyeceğim videoda. E, böyle bir liste yapacağım. E, benim için bence güzel bir liste oldu. Gelin hep beraber başlayalım. Bu parfümlerin bazılarının şişesi yok. E, yani dekantları var. Yani şöyle göstereyim. Dekantlarından kullanıyorum. E, ama şişeli bir parfümle başlayacağız. Clive Christian Blonde Amber. Arkadaşlar bunun daha önce videosunu da çektim. E, gerçi hangisini daha önce at, atlayacağım bilmiyorum. Bu belki liste daha önce gelebilir. Ya müthiş bir parfüm. E, benim için on üzerinden on. E, aşırı başarılı. E, tam bir gece parfümü. Sıcak, tatlı, amberi müthiş harmanlamış vanilyayla, işte kuru meyvelerle, bir boozy alkolik havayla müthiş bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle hayat boyu benim e, listemde olacak. Ben koklamaya doyamıyorum. Bağımlılık yapan bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Clive Christian'dan Blonde Amber hepinize kesinlikle öneririm. Şişesi olmayan bir ürün. Neden? E, çünkü Louis Vuitton ürünü aslında koyacaktım buraya. E, Louis Vuitton L'Immensité. Şimdi arkadaşlar bu Louis Vuitton L'Immensité D N A'sında aslında ne var? E, Bulgari Tygar, e, Sospiro Vibrato ve L'Immensité. Üçü böyle birkaç çok video görürsünüz. Hangisini alayım, hangisi daha iyi vesaire diye. E, ben neden bunu koydum? L'Immensité'yi koydum ama çok sevdiğimi daha önce söyledim. bire dört mevsim versatil, her yerde kullanabilecek bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Bunun da eğer L'Immensité ise L'Immensité'yi alın beğeniyorsanız. Onun haricinde eğer L'Immensité yok ben işte Louis Vuitton almayacağım, başka niş parfümlere bakıyorum diyorsanız da benim tercihim Tygar Vibrato arasında Vibrato olacaktır. Vibrato da yine aynı şekilde greyfurt, zencefil, e, bu havalarda premium bir fresh. E, yine L'Immensité ile evet farklı. Bu arada L'Immensité en uzak olanlardan biri belki Vibrato. E, dediğim gibi dekantı var bende. E, başarılı bir parfüm fakat e, benim tercihim L'Immensité olur. Ama ben aynı D N A, benzer D N A oldukları için ikisinden birini deneyin ve e, almanızı öneririm. E, bence kesinlikle bu onun işten biri de bu D N A'dan Sospiro Vibrato. Bir tık yazlıkla devam edelim. E, Roja'dan Elysium.
Bu parfüme ben çok soğuktum ilk başladığımda, ilk aldığımda. Ee, yani böyle okey abi yani hani çok da şey değil. Ama ben bunu kullandıkça aldığı beğeniyi gördükten sonra gerçekten daha çok sevmeye başladım. Benim için böyle biraz sıradan da açıkçası. Ee, bunun bu arada parfüm e, Pour Homme'u da var. Şimdi o benzer D N A'lar arkadaşlar. Yani ben fiyat probleminiz varsa bunu alın geçin derim. Öyle diyeyim size. Çok arada fark edecek bir şey, e, fiyat farkına değecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Şimdi e, burada bir tane Roja ürünü olmazsa olmazdı. Bir başka Roja ürünlerim de var benim. E, e, fakat hani bunu hayat boyu kullanacak on tane yapacak olsam onlar yerine bunu tercih ederim. Temiz, pahalı, karizmatik, ofis dostu. E, yani bence çok güzel bir koku arkadaşlar. Dediğim gibi tek benim eleştireceğim nokta burada biraz böyle ya bu sıradan mı falan filan da ama aldığı beğeniyi gördükten sonra benim için e, son derece başarılı bir yere geldi Roja Elysium. Yine bende kutusu olmayan bir ürünle devam edelim. Şişesi olmayan bir ürün daha önce vardı fakat elimden çıkardım. Parfüm de Marly Layton. Daha önce bir hatta story'de atmıştım. E, her listeye koyacağım diye. E, yine bu listede de var. Neden var? Yani arkadaşlar e, bu kom- vanilya, elma, tarçın son derece başarılı bir kombinasyon. Çığır açmış bir parfüm. E, dört mevsim kullanılabilir. Bir e, iltifat makinesi. E, çok başarılı bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Bu hayat boyu on niş kullanacaksam ben eğer böyle garanti ürünlerin olması lazım arkadaşlar. Dolayısıyla garanti ürün kontenjanından Parfüm de Marly Layton'ı kesinlikle bu listeye koyarım. Bir sonraki ürünümüz Xerjoff'tan Mephisto Gentiluomo. Şimdi bu listede aslında en e, tepki çekecek demeyeyim de en böyle garipsenecek seçimlerden biri bu olabilir. Benim için kesinlikle öyle değil. Ben bunun videosunu çektim daha önce. Şu an o videoda videoyu çektiğim e, zamandan daha çok seviyorum bu parfümü. Bu aralar ben e, Fougère, yani e, belki bir gün bu Fougère nedir vesaire bunu da anlatırım. E, eski işte şey barbershop, işte tıraş kolonyası, berber dükkanı parfümlerinin ben hani buradan yine bir iddia gibi olacak ama o parfümlerin tekrar bir gün yükselişe geçtiğini düşünüyorum. E, bu nasıl oluyor? Mesela moda ürünlerinde de oluyor ya. Ya bir gün işte e, bir tarihte dar paça meşhur oluyor. İşte on on beş yıl geçiyor aradan tekrar bol paçalar meşhur oluyor gibi. Ben bu tarz D N A'nın yine bir gün tekrar yükseleceğini, e, favori hale geleceğini düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar erkeksi, maskülen bir havayı böyle farklı farklı garip garip şeyler, garip garip notalar denemede ağır, çok baskın kokular olmadan yapabilen bir D N A bu. Hem erkeksi hem fresh. Dolayısıyla ben bu aralar bu, bu D N A'ya fougère tipi parfümleri böyle topluyorum. E, bu da en iyi fougerlerden biri olduğunu düşünüyorum. Zaten böyle takım elbise, papyonlu bir şeyi var. Şişesi de çok güzel. Ben orijinal e, Mephisto'ya göre daha çok seviyorum bunu.
Daha derinlikli olduğunu düşünüyorum ve kat-, e, kattığı çiçeksi, işte adaçayı ve lavantanın daha baskın olmasını ben daha çok seviyorum. E, nasıl tanımlayalım bu parfümü? Klasik fougere D N A'sı dedik. Peki nasıl bir D N A? Arkadaşlar aromatik bitkiler, adaçayı, lavanta, e, gibi, narenciyeler, e, ama ana tema lavanta. Bu tarz, e, şeylerde, parfümlerde ana tema lavanta oluyor. E, ama bunu dediğim gibi bir tıraş kolonyası havasında asla böyle şey yorucu bir havada değil. E, ama sofistike, çok başarılı bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Erkeksi bir parfüm olduğunu düşünüyorum. E, benim kesinlikle burada on tane böyle parfüm yapsam kesinlikle listemde olacaktır. Ben de bunun daha küçük, e, mililitresi vardı. Ben satmıştım onu. E, yüksek mililitre olarak geri aldım. Xerjoff Mephisto Gentill'Homme. Bir sonraki parfümümüz aslında kesinlikle yani bu parfümü koymam lazım dediğim bir parfümdü. E, Louis Vuitton Ombre Nomade. E, şimdi böyle hep genel beğeni, fresh böyle kokular olmasın. Tabii ki böyle, e, bir ağırlığı olan parfümlerin de olması lazım. Ben Ombre Nomade'ı çok seviyorum arkadaşlar. Ombre Nomade elli elli bir parfüm demiştim bir videoda. Evet, yüzde elli beğenir, yüzde elli beğenmez. Buna katılıyorum. Fakat ben beğenen taraftayım. E, genel beğenisinin de aslında düşünüldüğü kadar kötü olmadığını, insanlar onu kokladığında burnu alıştığında çok sevdiğini düşünüyorum. E, bence çok güzel bir ut. Zaten bir tane ut parfüm olmalıydı bu listede. Ve ben ut parfüm olarak onu seçtim. Çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Evet, Louis Vuitton, bence Louis Vuitton hani kesinlikle onu tercih edin. Öyle söyleyeyim. Yani tam birebir alternatif değil bir sonraki söyleyeceğim parfüm. Ee, eğer illa ben Louis Vuitton almayacağım derseniz de Maison Crivelli'den Oud Maracuya'yı öneririm. Ee, benzer bir e, D N A'da var. Yine o D N A'da diyeyim. O ut e, kombinasyonunda. Fakat onda bir de e, tutku meyvesi e, var. E, marakuya meyvesi var. Benzer D N A. Hani illa Louis Vuitton olmayacak derseniz Oud Maracuya'ya bir bakın derim. Ama ben kesinlikle Ombre Nomade'ı öneririm. Bu D N A'dan bir parfüm almasam olmazdı. Bu nedir? E, Creed Aventus D N A'sı. Ben daha önce videosunu da çektim. Evet, Creed Aventus'ta alabilirsiniz. E, işte o D N A'da Cedrat Boise, işte nişan, benim tercihim Nishane Hacivat. Bu D N A tarihin en çok satılan D N A'sı. Tarihin en çok sevilen D N A'larından biri. E, ben de bu D N A'da böyle farklılık katma olayında en çok Nishane Hacivat'ı seviyorum. Bu yosunsu, e, daha baskın yosun olmasını ben e, daha çok seviyorum. Ayrıca hep videolarda söyledim. Creed'deki bu batch problemi, üç yıl önceki batch'in üç yıl sonraki batch'le bambaşka bir parfüm. Yani böyle hafif farklılıklar değil, bambaşka bir parfüme dönüşmesi. E, bu paralar hak etmediğini düşünüyorum. Ben, benim tercihim Nishane Hacivat. Dedim ki bu D N A'dan bir tane parfüm olması lazımdı. E, benim tercihim de bu on parfüm içerisinde Nishane Hacivat. Nishane'den devam edelim. Yakın zamanda videosunu çektiğim bir ürün. Şişesi şu an yanımda değil. E, çok başarılı. Dediğim gibi o videoda da söyledim. Fragrantica'nın şu an işte en çok, e, en beğenilen, tüm zamanların en beğenilen niş parfümleri listesinde ikinci şu an. Yani bence bir, bir tık abartı da olsa çok başarılı bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Buraya hani bir vanilya parfümü eklesem, e, saf vanilya parfümü eklesem onu eklerim. E, Yani ben baharatlı bir vanilya, sıcak, e, sadece kış değil, ben bence en az iki hatta üç mevsim kullanılabilir olduğunu düşünüyorum. E, sonbahar, kış, ilkbahar kullanırım. E, versatilliği yüksek. Dediğim gibi beni on parfümle kısıtlayacak bir listem olsa Nishane Honey'i alırım. Hem beğenisi yüksek hem versatilliği yüksek. Kalıcılığı aşırı iyi. Daha ne isterim ki? Kesinlikle Nishane Honey. Yine elimde şişesi olmayan bir ürünle devam ediyorum. Ee, ben çiçeksi havaları seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki parfüm Amouage'dan Reflection. Bu parfüm çiçek, kremamsı çiçek havası, sabunsu, e, lüks kokan bir parfüm. Ben e, gerçekten Amouage'ın ürünlerini böyle genelde sevmiyorum. Burada yaklaşık dört beş tane Amouage'ım var benim dekant olarak. E, garip garip ürünleri var. Garip garip denemeleri var. Hani böyle biraz Quentin Bisch tarzı, işte bu safranlar, işte metalik kokan parfümler, çok ağır değişik denemeler. Ama bu Reflection'ı gerçekten başarılı yapmışlar. E, Reflection'ı, orijinal Reflection'ı kırk beş, Reflection kırk beşe tercih edebilirim. E, bence sessiz bir luxury havası var arkadaşlar. Bir lüks havası var o parfümde. E, yani ilkbahar, yaz, e, böyle smart casual giyimlerle ofiste son derece kullanabil-, kullanılabileceğini düşünüyorum. E, Amouage Reflection'ı ben hepinize öneririm. Böyle bir on parfümlük bir şey yapsam, dediğim gibi ona da bir çiçeksi havasıyla ben, ben, ben çok başarılı buluyorum Amouage Reflection. Ve son parfümümüz benim kişisel tercihim. Belki Türkiye'ye bunu yani en çok, yani ilk gösteren kanallardan biri olduğuma eminim ya. E, Sospiro'dan Il Padrino. Godfather demek Il Padrino. Yani arkadaşlar bunu çok videosunu yaptım. Çok şeye de koydum. Ve e, eminim ki benden görüp sağ olsun dedi, dediğime e, şey yapan, e, saygı gösterip bunu deneyen, alan arkadaşlar çok çok oldu. Teşekkür ediyorum. Ben bu parfümü çok başarılı buluyorum arkadaşlar. Böyle bir boss aurası olduğunu düşünüyorum. Bunun ayrı videosu da var. Gidip izleyebilirsiniz. Ee, Side Effect'e de benzetiliyor. İşte ben Side Effect'e göre daha başarılı buluyorum. Ee, o D N A zaten sevilen bir D N A. Ben kesinlikle yanımda ayıramayacağım bir parfüm. Bu parfümü bir de şöyle bir şey söylüyorum ben. Evet, belki her koklayan buna müthiş kokuyor demez. Ama bu parfüm size fark edilmeyi garantiliyor arkadaşlar. Yani bu parfümü sıkınca kesinlikle biri size soracak. Belki o hayatımda kokladığım en güzel parfüm, en güzel koku demeyecek belki ama şunu diyecek arkadaşlar. Yani bu parfüm ben ne kokuyorsun abi? Çok evet, çok fark edecek sizi yani. Dolayısıyla ben bu parfümü e, çok seviyorum. Bir iddiam da vardı Fragrantica'da böyle bu sene şey yapacak diye. E, o listeyi de ayrı yaparız. E, Fragrantica puanlamalarına bakarız. Bu sene çıkan en iyi niş parfümlerde böyle e, üç falandı. Şimdi düşmüş, altı yedilere düşmüş. Ama yine de listede olması ve yukarılarda olması beni çok mutlu etti. E, bir, bir, bir tık böyle e, haklı olduğumu gösterdi. Bu parfümün beğenisinin de yüksek olduğunu düşünüyorum. Ben kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Yani karizmatik, E, kış, akşam, özel gün son derece başarılı bir parfüm olduğunu düşünüyorum Sospiro Il Padrino. Evet arkadaşlar, bu on parfümle beraber aslında yani bir denge kurmaya çalıştım dediğim gibi. Yani üç tane fresh, üç tane gece canavarı, iki tane vanilya amber, bir tane de böyle farklı statement, böyle imza yapılacak parfüm şeklinde. Böyle bir dağılım yaptım. Dedim ki bu benim en sevdiğim on niş parfüm değil. Bu bir denge, bir şey gözetmiş bir liste. Dediğim gibi yaz, kış, giyim, kıyafet vesaire. Bunları gözetmiş bir liste. Ama buradaki ürünlerin hepsini çok seviyorum. Öyle söyleyeyim. Hepsini öneririm. Hepsini almanızı öneririm. Ee, benim için yani hepsi risksiz parfümler. Çok başarılı parfümler. Genel beğenisi hepsinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Belki bir tek Ombre Nomade. Onu da ben çok seviyorum. O kadar da artık şey olsun. Kendime kıyak geçmiş olayım. Ee, ben bu parfümlerin hepsini öneririm size. Hayat boyu on designer, on klondan sonra on niş sıralamamda bu şekilde. E, şu tarih itibariyle. Bu, bu, bu arada parfüm işleri böyle sürekli değişe, değişebilecek şeyler arkadaşlar. Yani o yüzden bugün böyledir. iki sene sonra, iki sene sonra, iki ay sonra bambaşka bir parfüm şey yaparız, deneriz ve deriz ki ya bugüne kadar kokladıklarım hiç iyi değilmiş, bu daha iyiymiş deriz. Dolayısıyla çok şey değil. Ama şu an itibariyle e, listem bu şekilde. Siz bunları nasıl eklersiniz? Sizin listeniz nasıl olurdu? Dediğim gibi ama e, en beğendiğiniz on değil. Yani böyle bir şeye gözeterek e, bir mantık çerçevesi içerisinde sizin tercihleriniz nasıl olur? Sizin sıralamanız nasıl olur? Lütfen yorumlara yazın. E, bunlar hakkındaki yorumlarınızı da merak ediyorum. Lütfen yorumlara yazın. E, videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videoda görüşmek üzere.